Ben atacağım yere geldim. Arkadaşlar ileride kaldı. Onlar başka yere deneyecek. Ben de bir burun var, kayalık var. Bu kayaların hem bu tarafını hem bu tarafını deneyeceğim. Hedef büyük balık. Yani kefal. Büyük kefal. Yakalarsak canlı bırakacağız bugün. Çoktan beri yapmıyorduk bugün. Kefal avı yapmayı düşünüyoruz. Sonra canlıya bırakacağız. Şu kayaların dibini yakınlarını deneyeceğiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar biraz bayat ekmek alın. Şöyle bir ikiye bölün. Büyükçe. Sonra ıslatın. Kayaların bu tarafını sağına soluna atın. Boş yere. Şöyle. Biraz yemleme yapın. Şöyle biraz bekleyin. Balık vuruyorsa atın. Vurmuyorsa yer değiştirin. Balık belli olmuyor. Nerede oldu? 5 dakika falan bekleyin. Fazla beklemenize gerek yok. Balık varsa kendini belli eder zaten. Hemen vurmaya başlar. Evet, şu an bir iki vurdu. Evet, şurada var. Burada kesin. Burayı bir deneyeceğim. Haydi bakalım. Evet, şöyle oltamız var. Misnamız 25'lik florokarbon. İğnelerimiz 9 numara. Şöyle göstereyim. Saçaklı Kıbrıs takım arkadaşlar. Saçak boyları 1 santim, yok yarım santim civarı. Önde mantarımız var. Buna ekmeği takacağız. Atacağız. Görevi şu mantarın. Ekmek yüzeyde kalsın. Tabana inmesin. İnerse çok takılır. Çok takımınız gider. Yüzey atın. Ekmeğiniz taze ve yumuşak olsun arkadaşlar. Bayat kullanmayın mümkünse. Ekmeğimizi sardık. Atmadan önce ekmeği biraz ıslatın. Biraz ağırlık görev görür, daha rahat atarsınız. Evet, Bismillah dedik, oltamızı attık. Bakalım var mı yok mu birazdan anlarız. Vurmazsa yer değiştirin. Kesinlikle beklemeyin fazla. En fazla 5-10 dakika. Bir de bu tarafı deneyelim. Bakalım burası nasıl? Öbür taraf zayıf. Burada da vuruyor ama. Evet, bu taraf daha iyi. Haydi ulan yapıştır gelsin balım. Çabuk.
Evet, buraya fena değil, alırım birazdan ya. Hadi oğlum alırsın, çok güzelsin. Haydi. Al, aldı. Gel bakalım. Gel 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 gel. Her yere dolaştırmış galiba. Kafa yapmadan geliyor. Sağ sollu geliyor. Evet, geldi geldi dibimde. Dediğim gibi her yerine dolaştırmış. Ters yakalanmış. Neyse bu kefalı alalım. Az çıkarırız ona bakıyorum da her yerine takmış. Hadi çık be, çık be. Evet, balığı çıkardık, bidonu atalım. Evet, bidona girdi. Haydi bakalım. Devam. Hadi oğlum alırsın. Aldı mı lan? Almış lan. Aldı lan. Geliyor la. Geliyor la. Güzel bir şey bu. İnşallah büyüktür. Ben iri istiyorum yani. Yüzdürmelik. Gel bakalım, gel bakalım. Yüzeye çıktı, yüzeye çıktı. Annesi neredesin? Melanur. Allah be. Neyse bunu alırız. Yemeklik olur bu. Boyu fena değil. En azından yeriz. Aldı galiba, bir tane daha geliyor bakalım. Lan. Biraz büyük olsun be. Bir türlü istediğim balığı alamadım bugün. Bu da ufak galiba. Neyse bir gelsin görelim bakalım. Nerede balık? Nerede balık? Dipte geliyor, dipte geliyor. Evet, yüzeye çıktı. O biraz büyükçe. Çok büyük değil ama işimizi görür. Biraz daha büyüğünü yakalasam çok güzel olacak. Şöyle 30-40 santimini bir tane istiyorum. Bir 20 santim civarı. Haydi bakalım. Bunu da bidona atalım. Arkadaşlar 3, 4, 5 tane var ama istediğim boyu da alamadım. Hedef büyük balık. <laughs> Devam. Evet, atacağımız yere geldik. Burası Çeşme, TC'nin sonu arkadaşlar. Bir göstereyim. Evet, arkadaşlar da burada. Onlar canlı atıyor. 60 da biraz da. Ben atmayacağım. Bunları seyredeceğim. Çok olta olmasın. Belki de atarım. Belli de olmaz. Evet, Hüseyin yüzdürüyor. Bir tanesini bırakıyor ileriye. Onlar da yeni gelmiş. Hüseyin bayağı ileride canlıyı bırakıyor. Evet, bol şanslar bakalım. Yakalarsak çekeceğiz inşallah.
Al bakayım yukarı.
Evet, canlılar burada 3, 4, 5 tane neyse var. Biraz da atmışlar. Önemli olan balığın vurması. Haydi bakalım. Evet, şöyle takımı gösterelim arkadaşlar. 2.70 bir kamış var. Boyu çok önemli değil. İstediğiniz boy kullanabilirsiniz. Şimdi makinemiz 5000'lik. Beden ipek 16'lık. Önemli yeri burası. Buraya dikkat edin. Burada fırdönümüz var. Klips var. Pet şişe bağlıyorsunuz. Pet şişeden sonra 50'lik bir sıramız var. Florokarbon.
Oğlum bulaşını ben.
1 metre ileride şöyle bir fırdönümüz daha var. Ondan sonra çelik tel, telimiz 40'lık. Şöyle 2-3 iğne var. Lüfer takımı. Haydi bakalım.
Salla.
Evet, canlıyı hazırladılar. Birazdan bırakacak.
Salla salla salla.
Görme lan. Bak hele. Benim poşetlerin hepsini topladım amına koyayım.
Evet, Hüseyin bunlar üzere gider bırakıp geliyor arkadaşlar. Tahminen bir 100-150 metre kadar neyse. Duruma göre. Bırakıp geliyorlar. Ondan sonra bekliyoruz bu şekilde.
Evet.
Ben şöyle 1, 2, 3. Takım atmışlar burada dördüncüsü. Yani beşincisi. Adam başı bir iki takım atıyoruz. Ondan sonra oturup bekliyoruz. Evet, götürüyor ileriye doğru Hüseyin de.
Camı
Koymadınız.
Haydi bakalım üzere bırakacak. Evet, yavaş yavaş götürüyor bakalım Hüseyin. Evet, bu işleri yapmak zor. Görüntü kolay ama balığı yakalamak, getirmek, buraya atmak zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Hava da soğuk. Esinti de var. Ama yapıyoruz arkadaşlar, sağ olsun.
Makine koyduyken
Haydi bakalım, 150 metre kadar gitti şu an. Evet, şu an 150 metre kadar ileride.
Size bak bir de dibe daldı.
Şöyle bırakıyor. Dibe mi daldı?
He.
Evet, çıktı. Tamam, bıraktı artık.
Şeye bak
Bol şanslar, haydi bakalım.
herhalde
Hüseyin kıyıya çıkıyor artık, görevini tamamladı. Ondan sonra oturacağız, keyfimize bakacağız. Balığın vurmasını bekleyeceğiz. Evet, biz görevimizi yaptık. Bundan sonrası büyük avcıların görevi. İş onlar da vurur. Haydi bakalım. Evet, canları attık arkadaşlar artık. Ve çay may içelim, kahvaltı yapalım. Müdür, çay içmek isteyen gelsin. Bardağınızı getirin. Bardak sayılıdır. <laughs> Koy koy yere koy.
Ben şeyde içerim. Kapakta içerim.
Kapatan için.
Getir abi.
Daha ya var mı?
Tamam tamam, daha ya.
Var var, yine verdi ya.
Var burada var. Fazla.
Al şunu tabağa doldur. Daha sağ.
Abi şu bardakta mısın?
Var doldurdu ya.
Çay süper olmuş.
Çeker.
Ben de kullanıyorum.
Afiyet olsun. Arkadaşlar buna bastı galiba. Aldı mı? Evet aldım dedi, geliyor. Haydi bakalım. Şöyle balığa bakayım. Balığı görebiliyor muyum? Göremiyorum. Ha, balık gözükmüyor. Üzerinde mi? Oo, güzel yapıyor. Of of of.
Koparamam.
Yavaş yavaş çek müdür. Acele etme.
Rahat gel.
Geldi hadi balık çıktı. Evet pet şey görüyorum. Geziyor balık.
Evet, güzel koparamam.
Güzel güzel. Of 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 of. Güzel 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 güzel. Evet, geliyor bakalım bir tane. Hazır olun. Kıyıya gelince kaptırırsınız.
Ahmet abi şişe orada.
Görüyorum görüyorum. Sen çek. Şöyle suya bakıyorum. Balığı göremedim ama. Balığı görmeye çalışıyorum. Göremedim. Pet şişe orada. Görebildiniz mi? Şöyle pet şişeyi biraz büyüteyim. Evet pet şişe geliyor bize doğru. Haydi bakalım.
Alacağız şimdi. Hayırlısıyla kıyıya vuruyor balık kendini.
Şöyle biraz daha şey. Evet, balık da geliyor yavaş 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 yavaş. Hüseyin'e doğru geliyor. Of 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 güzel parlıyor.
Var arkadaşlar. 1, 1,5 kilo. Hüseyin dikkat et. Hüseyin kafa attırma. Ağzını al ağzından. Ağzından al.
Evet balığımız geldi. Haydi bakalım.
Yapıştır kendine kayı, yapacak bir şey yok.
Çok güzel. Tamamdır müdür. Eline sağlık.
Haydi rast gelsin.
Evet ilk lüferimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir balık arkadaşlar. Devam edin haydi bakalım.
Evet arkadaşlar rastgele.
Al ağzından ağzına.
Evet balığımız güzel arkadaşlar. Afiyet olsun bakalım.
Geçen sene kalma bir onu boş ver.
Kalırsanız bir şey müdür.
İlk lüferimiz geldi arkadaşlar.
Çok güzel haydi bakalım. Evet ilk lüferimizi aldık. İkinciyi yine alacağız inşallah. Yemleri bir tazeleyeceğiz. Arkadaşlar hazırlıyor. Bir kefal daha göndereceğiz. Aman dikkat, takılmayın. Evet şimdi güzel olanı, iri olanı seçeceğiz, göndereceğiz. Haydi bakalım. Takım da burada bekliyor.
Hüseyin.
Evet canlı hazır arkadaşlar. Suya attık. Hüseyin bunu ileri götürecek. Bağlayacağız. Haydi bakalım.
Arkadaşlar en kıyıya en yakın olana vurdu. Ya şu ileride de var 3-4 tane. Açıktakine vurmadı. Ya lüfer bu, belli olmuyor. Kıyıya yakın olana vurdu. Yine aynı yere bırakacağız. Haydi bakalım. Hüseyin gidiyor. Kalamada gidiyor. Misinamız gidiyor. Haydi bakalım. Evet, sol takımı da bıraktı. Hüseyin çıktı. Eline sağlık. Bir daha alırsak güzel olacak. Hatta birkaç tane daha alsak daha iyi olacak. Evet, oturmaya devam edelim. Bekleyelim. Haydi bakalım.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs takımı hazırladı. Dibe atacaklar. Ekmek sarıyoruz. Sar Kadir abisi, güzel sar.
Helal.
Boş durmayacağız bu arada, biraz kefal mefal sokar. Artık ne vurursa.
Sıkı sarsam senin biraz gevşek oldu. Şişsin diye ben de
Yani güzelce sarıyorlar sıkıca. Biraz da ekmekli Kıbrıs takımı deneyeceğiz. Bakalım var mı yok mu. Bazen önce kefal yapıyor.
Bu şeyleri ayır. Kadir öyle düşürseniz sen şu tarafa. Hayır da hayır. Heh, tamam.
Tamamdır, gönder gitsin müdür. Evet, hem lüfer atıyoruz hem kefale hem sargoza hem sokara ne vurursa.
Bu tarafa at dediğin yere gel sonra da iyi.
Evet, ekmek de attık.
Oğlum onda aydın biraz sola at.
Güzel, haydi bakalım. Vurursa çekeceğiz.
4-5 tane aydını var oğlum onun.
Evet, bana da bir şeyler burada herhalde, bakacağız. Geliyor mu? Geliyor dedi, haydi bakalım. Arkadaşlar bu canlı takıma değil, heyecanlanmayın. Ekmekle attığımız Kıbrıs takımı. Bakacağız ne geliyor diye bakalım. Kamışta yatıyor ama. Evet, balık dibe geldi. Bakalım. Ya kefal ya sokar ya sargoz. Ya kayanın dibine. Oo. Güzel bir sokar be müdür.
Kadir dayı. Tecrübe var burada.
Hepsi böyle.
Al, al da telefon alayım.
Sokar için çok güzel boy. Bir 20 santim fazla. Devam. Kaldır abi, kaldır şöyle, kaldır abi.
Şimdi bunu elimizle sıkıp şey yapıyoruz değil mi? Alıyoruz.
Kaldır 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 kaldır. Boyu iyice gözüksün, şöyle bir yaklaşayım. Evet, güzel bir balık, haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir takım daha hazırlıyor. Bir ekmek daha takıyor daha doğrusu.
Ver gittiğimiz.
Kadir Bey'in tecrübelerinden yararlanan.
Yararlanacağız.
Estağfurullah.
<laughs>
Ben anlamam abi bu işlerden.
Torba götür.
Gönder gitsin müdür. Hazır takım. Evet arkadaşlar, güzel sokar yapıyor.
Söyle büyük gelsin Hüseyin.
Sokarlar da güzel, fena değil.
Ekmeğe büyük atıyoruz, büyük gelsin.
Boya büyükler yani. Evet, suya düştü, haydi bakalım rastgele. Evet arkadaşlar, vurduğu nerede alırız? Kamışın ucuna bakarsın, şöyle hafiften sallar veyahut da basar. Veyahut da olta boşa düşer. O zaman vurduğunu anlıyoruz. Yakalandığını anlıyoruz pardon.
Saniyelik duruyor. Çek.
Evet, vurmaya başladı galiba. Bir iki oynadı. Birazdan vurur. Vuruyor daha doğrusu da. Almadı. Hadi bakalım, bekleyelim. Arkadaşlar vuruyor dedi, bakalım.
Nasıl bulduk ya? Şimdi bekle bekle abi. 3 tane alsın.
Evet bakalım. Evet. Oynuyor. Oynuyor.
3 tane alsın ya.
Oynuyor. Aldı galiba lan o.
Yok.
Çeki bakalım, oynuyor herhalde. Aldı o.
Bakalım.
Bir bak bakalım, çek şöyle, üzerindeyse çekeriz. Ya vuruş kesildi ama belki de almış olabilir. Vurursa çekeceğiz, asılacağız yani.
Bey'i de attılar, ben sana söyleyeyim.
Çek bakalım. Geliyor mu?
Bey'i de attılar ya.
Evet bakacağız daha var mı yok mu anlayamadık ama. Öyle bir çekeceğiz. Var mı Hüseyin?
Anlamıyorum bu kapısını.
Vallahi pek anlayamıyoruz dedi ama bakacağız.
Ben bindim ya.
Geliyor geliyor.
Balık var.
Geliyor geliyor. Gördüm. Evet, sokarları toplamaya başladık. Haydi bakalım. Devam.
Bu büyüsün de gelsin.
Evet, sokarları buraya attık. Bunları da yiyeceğiz akşama. Evet, burada yapıştı bir tane. Haydi bakalım Gökhan. Oo güzel zıplıyor. Bir dur, aldı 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 aldı. Şöyle bakayım. Büyüteyim büyüteyim büyüteyim.
O şansına çıkartırken benim bu.
Hadi hadi Gökhan haydi.
Yok gibi koparım sizi çek.
Oğlum arkamdan diyeceğim.
Buna göre gideceğim.
Çek bir yavaş yavaş.
Kopmadı, şey kopmadı.
Evet arkadaşlar, üzerinde balık.
Sıra kapacak.
Hadi Hüseyin sen gir. Takım oraya takıldı arkadaşlar. Hüseyin çıkarmaya gidiyor.
Çabuk olman lazım.
Hadi Hüseyin hızlı ol hadi Hüseyin. <laughs> Evet Hüseyin suya girecek arkadaşlar. Takım oraya takıldı. Gelmiyor. Balık da üzerinde.
Seni koparabilsem.
Üzerinde mi hala? Üzerinde diyor Gökhan.
Kopmaz abi.
Of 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 zıplıyor da zıplıyor bak. Balık zıplıyor. Evet Hüseyin takım kurtarmaya gidiyor balık kaçmadan.
Kanka ipi kopar, gerisi gerçek.
İnşallah çıkartırız. Üzerinde mi müdür?
Balık ipi kopar ama. Bir kilo malzeme değil.
<clears throat>
Gelip mi hala o anda bir de değil.
Adı Hüseyin hemen ön tarafında görebildiniz mi diyeceğim ama. Yani Hüseyin pet şişeye yetişti. Dalacak veyahut da çekecek koparacak orada. Şansa bak ya. Kayaya takılacak yeri buldu. Evet çıkardı galiba. Çek diyor.
Çek Gökhan çek.
Evet geliyor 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 balık da geliyor.
Aman ne volkanı bir süre.
Evet geliyor Hüseyin'e gel. Hadi bakalım. Geliyor da müdür. Evet geliyor geliyor balık da yan yan gidiyor gördük. Güzel haydi bakalım ikinci balığımız da geliyor. Şöyle biraz büyüteyim. Pet şişe pet şişe arasında balık var. Haydi bakalım.
Ufak ya. Bu da ufak.
Bu daha büyük ya. İnşallah. Gökhan kaldırabilirsen kaldır.
Oo gene yanakta geldi lan.
<laughs> Güzel oldu haydi bakalım.
Gene yanakta geldi.
Kaldır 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 güzel oldu. Teşekkür ederiz güzel balık.
Baba Gökhan görüyor musun nerede geliyor bak.
Hüseyin eline sağlık. Güzel güzel kurtardı. Evet Hüseyin olmasa balık kaçardı büyük olasılık. Tamam devam bakalım. Evet birinci lüferimiz burada.
Koy da suyu değiştirin. Koy.
İkincisi at içine kovanın.
Onlar da anahtar.
Kafana göre takıl.
Bu büyük.
Haydi bakalım. Güzel oldu. Evet lüferi çektik. Yeni bir takım hazırladık. Yeni balık takacağız. Hüseyin yine ileri bırakacak. Ondan sonra yine bekleyeceğiz. İnşallah yine alacağız bir tane daha. Evet arkadaşlar hazırlıyor. Haydi bakalım. Takımını hazırlasın. Balığımızı bıraksın.
Ben hazırım Hüseyin.
Evet, hazır. Burası. Hüseyin ileri gidecek, bırakacak. Haydi bakalım. Güzel yüzüyor arkadaşlar. Evet, takım ileri gidiyor. Haydi bakalım. Evet. Üçüncü takım. Üçüncü lüfer. Haydi bakalım.
Sola doğru.
İstiyoruz yani. Her şey 100 metre ileride. Hüseyin takımı tekrar bıraktı. Gökhan da burada. Birazdan kamışı ayarlayacak, bırakacak. Haydi bakalım. Evet, üçüncüyü bekleyelim artık. Evet, avımız bitti. Artık gideceğiz. Takımlar bekliyor. Birazdan çekeceğiz hepsini. İki tane aldık. Güzel aldık. Arkadaşlar eline sağlık. Evet, tuttuklarımız nerede?
Bir tane oradan şey ama olta getirdin mi?
Tuttuklarımızı gösterelim. İki tane paşa aldık. Güzel aldık ama.
Bir tane var orada, ondan al. Şey mi?
Harika yani.
Kurşunlu at. Çelik varsa at.
Evet, merak ettikleriniz varsa yorumlar yazın, cevaplarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gezer kurşunlu.
Evet arkadaşlar, eline sağlık.
Kurşunlu şey yap mesela. Senin kamışlar uzağa bak.